Dostlar merhaba. Don Kişot, Cervantes'in bu eserini, önemli bir eserdir, kitaptır. Hemen hemen okumayan yoktur, neredeyse. Orada Sancho'ya şöyle hitap eder. Sevgili Sancho, üç devle savaşmak zorundayız. 1. Cehalet. 2. Korku. 3. Adaletsizlik. Sanki Cervantes bugünü görmüş gibi bunları kaleme almış. İçinde bulunduğumuz durum esasında tam da böyle savaşmamız gereken üç dev var. Konuğum avukat Levent Mazılıgüney. Levent'im hoş geldin.
Hoş buldum abi, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Yani seni Ankara'da görmek çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Ofisimde de ağırlamaktan her zaman mutlu oluyorum. Son derece keyifli sohbetlerimiz oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de hani YouTube için daha uzun belki bir sohbetimiz olacak ama daha böyle hani kısaca da arkadaşlara, dostlara bir selam vermek istedik. Sosyal medya üzerinden de. Bugün cehaletle, korkuyla ve adaletsizlikle hani mücadelede ve umutsuzluğa kapılmak yok ve belki de neler yapmak gerekir. Yani biraz ondan da bahsetmek isteyeceğiz. Ama farklı bir açıdan bakarak hani biraz bahsedeceğiz. Yani her zaman bu hak savunuculuğu yaparken illa sadece böyle KHK konuşmayacağız. İlla davalardan bahsetmeyeceğiz. Sadece mağduriyetlerden bahsetmeyeceğiz. Ama ne yapacağız? Hayatın her alanında olmaya devam edeceğiz bir kere. Var olmaya devam edeceğiz. Hayatın her alanında yaptığımız işi iyi ve güzel yaparak, estetik yaparak var olmaya devam edeceğiz. Bugün biraz da bunlardan belki bahsedeceğiz.
Evet.
İşte nelerden? İşte kitaplar. Kitaplar olmasa değil mi, dünya ne kadar boş olurdu. Biz de bir yayın evi devraldık Mehmet Akif Koç'la birlikte. Ve hem işte yayın evinin mevcut kitaplarını hem de yeni kitaplar basarak yürütmeye gayret ediyoruz. İki yeni kitabımız var. Bununla beraber çok güzel sürprizlerimiz olacak. Çok iyi kitaplar basılacak. Özellikle bu yıl sonuna kadar. O sürprizlerimizi de beklesin hani dostlar diye düşünüyorum. İşte bununla beraber kısaca belki biraz işte depremden bahsedebiliriz. Zira 6 Şubat 2023 depremlerinde insanlar sadece çöken binaların altında can vermediler. İnsanlar çöken bir sistemin altında can verdiler. Çünkü 38.901 bina yıkılmış. Resmi rakamlara göre 53.537 vefat var. 53.537'yi 38.901'e böldüğümde 1.37 buluyorum ben. Yani bir çöken bina başına, yıkılan bina başına, depremde yıkılan bina başına 1,5 insan bile vefat etmedi diye bir istatistik çıkıyor karşıma.
İşte inanıp inanmamayı herkesin tablo ortada.
Tablo ortada.
Yani bu bile hani çok yüksek 53.537 sayısı. Toplamda ağır hasarlı olduğu için yıkılan bina sayısı da 200 bin mertebesinde. Bağımsız bölüm sayısı 700 bini geçti. Oradaki hane nüfusu ortalaması 6,5. Bu ne demektir? Yani 4 milyondan fazla insan evinden oldu. Şimdi böyle bir acı yaşamışız ama şu an depremi neredeyse konuşmuyoruz. Yani çok az konuşuyoruz.
Evet.
Buradan da işte biraz bahsedeceğiz.
Neyi konuşuyoruz ki?
Evet, neyi konuşuyoruz?
Sadece deprem mi? Şimdi zaman zaman bana diyorlar ki, dostlar ne olur bu cümlemi pür dikkat dinleyin. Hocam memlekette onca sıkıntı var, onca problem var. Sen hiçbirine temas etmiyorsun. Hep adalet diyorsun, hukuk diyorsun, demokrasi diyorsun. Arkadaşlar, dostlar, kardeşler, yarenler, yoldaşlar, adaletin olmadığı bir yerde diğer meseleler zaten tali konudur. Adalet işin asli tarafıdır. Adaletin olmadığı yerde adalet evrenin ruhu, özü, İbn Haldun'un sözü.
Evet.
Adaletsizlik bir medeniyeti mahveder. Biz adaleti konuşmayalım, depremi konuşalım. Efendim adaleti konuşmayalım ama hayvan haklarını konuşalım. Adaleti konuşmayalım ama yanan ormanları konuşalım. Bütün bunların hem temelini oluşturan hem de çatısını oluşturan yegane şey adalettir. Adaleti sağladığınızda zaten hayvan haklarının sıkıntısını, problemini de halletmiş olacaksınız. Evet. Terör dediğiniz o meseleyi de halletmiş olacaksınız. Orman yangınlarının önüne geçmiş olacaksınız. Bütün mesele adaleti tesis edebilmekte, adalet diyenlerin safında yer alabilmektedir. Yani hakikate hürmet etmektedir. Yanlışım varsa ne olur? Evet, bir hukukçu olarak beni doğrula.
Şimdi ben depremin hemen olduğu gün birkaç canlı yayına davet edildim. Hepsinde aynı şeyi söyledim. Bir insanın suçsuz yere cezaevine atılması ve cezaevinden sesini duyurmaya çalışması, sesimi duyan var mı diye feryat etmesiyle depremde enkaz altında kalıp sesimi duyan var mı diye feryat etmesi birbirine çok benzer şeyler. İkisinin de temel sebebi bu ülkede adaletin olmayışıdır. Adalet olsa insanlar haksız yere cezaevinden sesini duyurmaya da çalışmayacak, enkaz altından sesini duyurmaya da çalışmayacak. Bunun temel sebebi adaletsizliktir. Bu ülkede sokak ortasında insanlar katledilebiliyorsa Ankara'nın göbeğinde, Hatta siyasi kişilikler işte katledilebiliyorsa, işte bu cadde dahil, ofisimin olduğu cadde dahil suç örgütleri kol geziyorsa, bununla hayvanların katledilmesini böyle bir yasaya bağlamaya çalışmanın bir farkı yok. Şu anda da insanları hani bir yasaya bağlamaya çalışarak, hukuk içerisinde göstermeye çalışarak sivil ölüme mahkum ediyorlar. Haksız yere cezaevine koyuyorlar.
Evet.
Bunların çok bir farkı yok. Hepsinin temel sebebi aynı. Adaletsizlik. Adaletsizliğe karşı evet korku insani bir duygu. Ama korkuya rağmen yapılanlar insanı insan eder. İnsanın farkını ortaya koyar.
Evet.
Mücadeleye devam edeceğiz. Bunun için de cehaleti de yenmemiz gerekiyor. Cehaleti yenmek için de elimizden geldiğince
Evet.
kitaplara sarılacağız ve anlatacağız. Dilimiz döndüğünce de anlatacağız.
Evet. Evet. Evet.
Burada da emeklerin için tekrar teşekkür ederim Sırrı abi.
Estağfurullah, estağfurullah. Efendim ez cümle, neticeyi kelam. İnsana saygısı olmayanın geride kalan hiçbir varlığa saygısının ve sevgisinin olması mümkün değildir. Börtü böcek, hayvanat, aklınıza ne geliyorsa bir kaya parçasına dahi saygı duyması mümkün değildir. Onu sevebilmesi mümkün değildir. O zaman önce insan diyeceğiz, insanı hak ettiği yere taşıyacağız. Bu da adaletin kaim olmasıyla ancak mümkündür. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sırrı abi.
Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi imkanlarınız ölçüsünde, hicap duyuyorum söylerken ama buna mecburum, destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu videonun altına da nokta dahi olsa etkileşim için yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Selamlar, sevgi yoldaşınız olsun.